Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte teori videosuyla karşınızdayım. Ne? Teori mi? Demeyin. Evet, teori videosundayız. Çok sevdiğinizi biliyorum. Sevenler şöyle bir beğeni atsın. Teşekkür ederim efendim. Mağazada bizleri U G C doksanla destekleyen bütün kardeşlerime selam olsun. Instagram'da paylaşanlara mağazada bugün efsaneymiş. Mağazadan ziyade bugün konuşacağımız bir sürü şey var. Chapter altı ile birlikte Fortnite biliyorsunuz yeni bir gerçeklik hikayesine geçiş yaptı. Peki bu gerçeklik hikayesinde bizleri neler bekliyor? Chapter altının ilk sezonuyla ve özellikle ki ikinci sezonunda Chapter beşte yapılmak istenen bir meta yapıldı. O sezonda hem Midas'ın olduğu hem de görmüş olduğunuz kurttan kaynaklı gerçekleşecek bir eventi göreceğiz. Haritada bir baron var ve bu baron portaldan çıkarak bütün altın madenlerini ele geçirmeye çalıştı. Peki bu portalın içerisindeki karanlık güç kim? Bunları konuşacağız ve haritada arkadaşlar bir haftadan beri oynuyorum. Görmüş olduğum olabilecek eventleri, olabilecek detayları önünüzden geçerken bile ulan harbiden bu buymuş diyebileceğiniz esrarengiz bir videodayız. Arkanıza yaslanın ve bu döngüye beraber atlayalım. Haritadayız. Şimdi sizlere farklı farklı teoriler anlatacağım. yüzde altmışı kesin gerçekleşecek. yüzde kırkı da benim yorumlarım. E, şimdi burada bütün olay size bakıyor kardeşlerim. Yorum yapın. Deyin ki ulan bu efsane olmuş diye. Evet, karşımızda bizim bir dağ var. Bu ünlü arkadaşlar Japon dağı. Ve bu Japon dağının alevlerle yükselip volkanik bir patlamayla bu dağın patlayacağı söyleniyor. Ve bu dağ patladıktan sonra arkadaşlar merak etmeyin, sinsi santral olayı yaşanmayacak arkadaşlar. <laughs>
Ne zaman patlayacak?
Patlamayacağım.
Ne zaman patlayacak?
Yok yok. Patlamayacak lan işte, patlamayacak lan. Pat.
Evet, bu dağdan patlamalar gelecek ve bu dağdaki küller bu haritaya gelecek deniyor. Farkındaysanız ilk başta baktığımız zaman bu dağın eteklerinde bir sürü kar vardı kardeşlerim. Ve bu karların hepsi erimiş. Bak fark ettiniz mi? Çünkü aşağı doğruydu bütün karlar. Etekler eriye eriye gidiyor. Acaba Chapter birdeki Alev Diyarı'ndaki o eventi mi bize gösterecekler diye düşünmüyor değilim. Evet, bu yüzde yüz gerçekleşecek. Çünkü biz bunu nerede gördük? Bu chapter bize ilk geldiğinde arkadaşlar Kong'un bir dağa baktığını ve o dağın alevler içerisinde kaldığını gördük. Evet. Cepte mi? Cepte. Peki bu dağın hemen alt bölgesinde güneyde doğru indiğimiz zaman bir kurt var. Evet, bu karakterle birlikte girdiğimiz zaman ki bu karakter şu anda bu şehrin baronu. Portalda büyük bir fight gerçekleştirildi Shogun'la beraber ve bu fight kazanıldı ve kazanıldıktan sonra Yeşim portaldan çıkışını başardı. Ve buradan çıkarken aslında Midas'ın da barona hizmet ettiği bir olay gördük. Bir toplantı masasını görüyorduk Chapter ikide ajanları birleştirdiğinde Midas bir ajandı ve şu anda bir barona biat etmiş durumda gözüküyoruz. Eğer bu hikaye değişir mi? Değişebilir. Ve Midas nereden geldi? Ölüler diyarından geldi. Hades'le birlikte Ölüler diyarına gitmişti ve biz onu bu portalda Ölüler diyarından gelirken görüyoruz. Evet.
Buradaki Alev Diyarı'ndaki dağ kesin patlayacak arkadaşlar. Bu büyük bir event mi olacak? Ben küçük bir event olacağını düşünüyorum. Ama asıl büyük event bu kurdun canlanacağı. Bu kurt canlanacak. Biz bunu nerede gördük? Chapter beşteki ilk heykelin canlanmasında görmüştük. Ve biz bu chapter'da arkadaşlar bu kurdun canlanacağından eminiz. Neden mi? Gizli bir görev var. Yapmayanlar hala yapsın. Bu kıyafeti aldığınız zaman, kurt baron kıyafetini giydiğiniz zaman bu heykelin tam ayağının dibinde şu patisine geliyorsunuz. Bu patisine geldiğinizde kurt uluyor. Arkadaşlar buraya tam geldiğiniz zaman, ben yaptığım için olmayacak. Buraya geldiğinizde kurt bir uuu, güzel yaptım yapıyor ve e, ondan sonrasında arkadaşlar sizlere bir görev, Easter egg'li bir görev yapılıyor ve bu da bu kurdun yaşadığının alametini gösteriyor diyebiliriz. Peki şu anda görmüş olduğunuz kurt nereye bakıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kanunsuz kente doğru bakıyor. Şimdi bu açıdan bakalım. Evet, biz artık Fortnite'ın böyle eventler yapmasına alıştık kardeşlerim. Biz bunları tekrar söylüyorum. Heykelde görmüştük canlandığını. Yavaş yavaş e, evente yakın arkadaşlar bu kurdun ben e, tarzının değişeceğini düşünüyorum ve gözlerinin gözlerinden bir ışık çıkacağını düşünüyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi altın renkte bu dağın direkt içerisinde olduğu için canlandığında tamamıyla Midas gibi altın bir şekilde bu şehri yok etmek için hareketler yapacak. Bize saatleri zaten paylaşılır diye düşünüyorum. Sizin bu konuda düşünceniz nedir? İki tane gerçekleşecek bana göre en büyük etkinlik dağın patlaması. Bakın Japon dağının patlaması, büyük dağ, orada bir e, alev etkinliği, volkanik bir patlama olacak. Çünkü karlar erimeye de başladı ve farkındaysanız oraya font olarak baktığınız zaman da hazırlanmış bir dağ gibi gözüküyor. Çünkü map'in dışında bir yer orası. Kamera açısı da bunu gösterecek. Ve ikinci tarafta tam canlanır bir hali var. Biz de bunun en büyük etkisini kurt kostümüyle patisinin önüne gittiğimiz zaman kurdun uluduğunu ki canlı canlı sesin de buradan geldiğini göreceksiniz efendim. Evet, şimdi bir sonraki odak noktamız. Bu sezon çok güzel abi. Bak cidden çok güzel. Ben on üzerinden biliyorsunuz dokuz buçuk puan vermiştim. Çünkü ciddi anlamda şuranın grafiklerine bakar mısınız arkadaşlar? Grafiklerini bile muhteşem yaptılar buradaki e, detaylandırmaların. Şimdi sizlerle birlikte yeni bir yere gidiyoruz. Bu şu an size söyleyeceğim şey kuvvetle muhtemel değil. Bu ikisi kesin gerçekleşecek ve gerçekleşirse Fortnite dünyasında çok epik bir sahneyi izleyeceğiz. Ben size ne demiştim? Chapter dört, Chapter beş, ee, yani sıkıntı. Konserler, eventlerden bir haberler ama bu sezonda ciddi anlamda hikayedeki, içerikteki kişilerin de değişmesi, kreatif direktörlerin değişmesi e, ve bu chapter atlarken ki o gerçeklik yazısını görmemiz hikayeye uygun bir hareket olduğunu bizlere gösteriyor ki Fortnite'da bunları bizlere gösterdi. Artık hikayeye uygun hareket ediyor ve buradaki en kilit isim kim?
Midas. Şimdi diğer teoriye geçelim. Diğer bir yer baraj bölgesi. Evet, burayı nereden tanıyorsunuz? Bu arada bu benim fikrim değil. E, internette gördüm arkadaşlar bir videoda. E, ben de bunun üzerine bir teori yapmaya çalıştım. Diyorlar ki bu barajın e, bu su akıntısına, debisine katlanaya, katlanamayaraktan buranın patlayacağını söylüyorlar. Ve burada çok büyük bir sel felaketinin olacağı söyleniyor. Evet, bu Chapter ikide de söylenmişti. Hatırlıyorsunuz değil mi? Aynı mekana benziyor. Ben de bu konu hakkında araştırmaya koydum. Şimdi benim teorime geliyorum. Yani bu benim teorim değil. Yani buranın patlayacağı ve buranın bir sel içerisinde kalacağı söyleniyor. Peki burada ne heykelleri var? Tilki heykelleri var. Bunların canlanacağını düşünmüyorum. Oradaki kurt canlanacaktır. Ben de bir araştırmaya koyuldum arkadaşlar. Bakın dinleyin. Burası benim teorim değil. Açık söylüyorum. Çaldım burayı. Yani videoda göstermişler. Ben de dedim ki ulan ne olabilir? Burası niye patlayabilir? Yani hakikaten bu barajı patlatılacak bir sebep var mı? Ben de şöyle bir teori yapıyorum. Sizce mantıklı mı? Mantıklı diyenler yoruma yazsın. Arkadaşlar gezdiğimiz zaman bu sezonda biz ne gördük? Bu sezonda yer altında ve dağların oyulduğunu, dağların kazıldığını ve dağların içerisine e, sıkışan bir baron hükmü gördük arkadaşlar. Doğru mu? Bir baron hükmü gördük. Şimdi bakın ben ne keşfettim. Black Market sistemleri geldi ve bu dağların içerisine girdiğimiz zaman arkadaşlar bu dağlarda hep bir numaralar var. Bakın şimdi sizi nereye götüreceğim. Bakın hep bir sığınak var. Fark ettiniz mi? Ve kutulara baktığımız vakit arkadaşlar e, burada baronun kutularını görüyoruz. Halbuki burası baronun bir kıta sahanlığı değil. Bakın onun yerleri buralar ama ben haritaya hükmedeceğim diyor. Sanki buraya yardım için gelmiş gibi. Ve şu an burada Fortnite'da bir kazı çalışmaları yapılıyor arkadaşlar. Bakın bir kazı çalışmaları yapılıyor. İzleyin, orada dans etmek yasak biliyorsunuz. Direkt ölüyorsunuz. Şimdi ben bir yer bulmuştum. Onu bulabilirsem çok güzel olacak. Eee... Şurada olması lazım. Bir, evet. Bakın şu an Fortnite'da bir kazı çalışmaları var. Ve bu kazı çalışmaları neden yapılıyor arkadaşlar? İzleyin. Bakın. Bakın her yerde bir kazı çalışması yapılıyor. Peki nereyi kazıyorlar? Nereyi kazıyorlar göstereyim. Ve farkındaysanız şu anda kurt bütün her yere kendi hükmünü vermek istiyor. Maden için kazdığını söyleyenler var. Ben de şöyle bir teori yaptım. Evet, baktığınız zaman buraları maden için kazıyorlar. Fakat arkadaşlar hatırlayın, Mistik Meşelik'te biz büyücü getirdiğimiz zaman bir e, ne kalkıyordu? Taş kalkıyordu. Burayı ben buldum. Bu taş kalkıyordu ve bakın o taş aynı sanki kalkacakmış gibi gözüküyor ve burası ileride kırılacak. Bakın burayı S S alın ve burada bir dokuz numara var. dokuz numara olarak adlandıracaklar burayı. Acaba? Şimdi birinci teori. Burada bir sel felaketi olacak ve herkes Metro Exodus oyunundaki gibi metrolara mı kaçacak? Bir nükleer patlama sonucu. Burada da bir sel felaketi olacak ve herkes dağın içerisine bir kaçış mı yapacak? Yoksa sadece amaç burada bu madenleri bulmak ve bu madenleri keşfetmek mi? Bunu size bırakıyorum. Eğer orada bir sel felaketi olursa bu olabilir. Ve buraya dokuz numara olarak adlandırmışlar. Yandaki kutuya bakın. Logoya baktığımız zaman biz kurdun logosunu görüyoruz. Peki şimdi sizleri nereye götüreceğim? Bu dokuz numarayı aklınızda tutun ve burada bir kazı çalışması var. Her yerde var. Ve hep bir tilki tesisin E, etraflarında bile görebiliyoruz. Bir yerlere iniyoruz arkadaşlar. Hep bir alt geçit yapılmış. Bakın hep bir alt geçit. Biz bu alt geçitleri nerede görüyoruz? Maskeli Mera'da bile arkadaşlar biz bu alt geçidi görüyoruz. Ve black marketlerin hepsini şu anda bulunduğumuz yerdeki gibi hep yer altına yapmışlar. Bunların hepsi hayra alamet değil arkadaşlar. Hani yeraltı dünyası, underground'ı e, yaşatmak için biz bunu yaptık hocam mı mantığındayız. Belki de o da olabilir arkadaşlar ama e, şimdi sizleri bir yere daha götüreceğim. Evet bakın değerli dehlizler. Bakın bunun üzerinde beş numara yazılıyor. Demek ki ileride arkadaşlar o dokuz numaralı yer e, kırılacak ve o dağın içerisine de belki bir black market gelebilir. Ha ben e, sel olacağını düşünmüyorum. Yani oradaki barajın patlayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ama dağın patlayacağını, kurtun canlanacağını yüzde yüz düşünüyorum. Bakın burada beş numara yazıyor. Black marketlere giderseniz arkadaşlar onların üstünde de numaralar yazıyor. Bakın burada hep bir kazı çalışmaları var, fark ettiniz mi? Bunların nedeni bence madenleri çıkartmak. Selle alakasının olduğunu düşünmüyorum ama tilki tesisin etrafında hep bir e, yeraltı mahzenlerini görüyoruz. Şimdi bu düşük bir teoriydi. Ben de böyle bir kazı olayı buldum. Buradan siz de teori üretebilirsiniz. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? İşte bomba yere gidiyoruz. Fortnite bu ya. Bak farkında mısınız? Teori üretiyorum Chapter birdeki gibi. Niye? Bana argüman veriyorsun. Beni Fortnite'ın bilim kurgusuna sokacağım ki ben oyunu da oynayayım. Beni gaza getir. Çünkü bu oyunun yarısı gameplay için oynanıyor. Yarısı hikayesi, teorisi için oynanıyor. Doğru mu? Doğru. Biz bunları istiyoruz işte. Şimdi bakın sizi nereye götüreceğim arkadaşlar. Baron'un villasına geldik arkadaşlar. Baron'un villasına geldik ve Baron'un villasının arkadaşlar şöyle dikkat çeken bir şey bulduk. Bakın. Baron'un villasına geldiğiniz vakit dikkat çekici bir şey. Evet. Bir insan sureti var. Bir heykel var. Acaba bu görsel olarak mı buraya konuldu? Acaba bu gözler hala gözlerde bir parıltı var arkadaşlar. Sıfır noktası ile ilgili bir şey söyleyenler var. Katılmıyorum. E, sıfır noktası ile alakalı ayrı bir teori yapacağım arkadaşlar. Gerçeklikle biz portala gittik. Sıfır noktasının gücüyle biz gittik Shogun'u yendik. O hançerle. Peki sıfır noktasının gücü nerede? Arkadaşlar haritada aslında çok şey var. Belki de daha görmediğim bir sürü şey var. Araştırmaya koyulacağım. Sizde de varsa Discord kanalımızda Fortnite teorisini atabilirsiniz. Ama burada bir heykel var. Bir insan sureti var. Bir kişiden aslında bahsediliyordu ve bu portala karşı, barona karşı kim kapışacak hiç bilmiyoruz. Ya da aslında en büyük teorilerden bir tanesi arkadaşlar bu Midas tarafı. Kurt Baron tarafı kime karşı savaşıyor? Abi bunlar portaldan geldi. Peki içerideki karanlık kişi kim? İşte şu an Fortnite'da teori üretme zamanı. Şu an arkadaşlar Fortnite'da teori üreteceğiz ve event çok saracak. Çünkü ilk defa Chapter birden sonra, bakın Chapter ikide ben bunu çok görmedim. Biraz görmüştük. Galactus, Malactus fan eventleriydi bunlar. Ee, en güzeli tabii Midas eventiydi. Kıyamet cihazında biz biraz teori ürettik ama Chapter bir full teoriydi. Her yerden bir şey görüyorduk. Sanki bir canavar gibi böyle. Bununla ilgili bir teoriniz var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Buradan bir kalkış sergileyebilir mi? Belki diğer sezonda arkadaşlar e, alev patlayacak. İşte kurt canlanacak. Bu ayağa kalkacak. Eykevlerde görmüştük. Hatırlayın.
Yani her şey olabilir. Ee, sizin yorumlarınızı arkadaşlar çok çok merak ediyorum efendim. Şu anda Fortnite dünyasında olanlar bunlar. Peki başka neler olacak? Başka neler yaşanacak? Hepinizden arkadaşlar mutlaka teori bekliyorum ve Fortnite bizi şaşırtmaya devam edecekmiş. Şununla ilgili de bir spoiler vereyim sizlere arkadaşlar. Aldım bunun haberini. Fortnite ciddi anlamda hikayesine geri dönmüş. Fortnite ile ilgili e, fan yapımı değil, kendi çizgi romanını çıkartmaya çalışacaklarmış. Belki çok ileride bir animasyon filmi bile gelebilirmiş. Ve Fortnite'ın gidişatı güzel. sekiz yıl oldu, hala tahtından düşmedi. Cidden Fortnite bu anlamda eğer bu gerçekliği getirir, bak nasıl heyecanla anlatıyorum oruçlu oruçlu, görüyor musun kanka? Niye? Çünkü sarıyor. E, sizce Fortnite'da neler olacak? Şimdi herkesten, e, sizce teorilerim nasıl? Ben beğendiğinizi umuyorum. Herkes yorum yapsın bakalım kimin gerçekleşecek. Sizce Fortnite'da teoriciler kalkın. Eski oyuncular kalkın. Haydi bakalım, yorumlara hepinizi bekliyorum. Ee, bir sonraki videomuz gameplay olur ama şu gözüküyor. Biz bu ay full teori yapacağız arkadaşlar. Evet. Sizleri seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ailenize benden selam söyleyin efendim. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Şöyle önerilenlere girmemiz için beğeni şartmış. Beğenileri bol bol tutup yorum yaparsanız önerilenlere gireceğiz. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.